Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şimdi burası biraz kalabalık, karışık. Ee, başka işlerle uğraşıyordum. Yani aracımın kontağını kapattığımda L P G'den e, sinyal sesi aldım.
Ee,
Uyarı aldım. Hemen aracı kabloyla bağladım bilgisayara. Kontrol ettim. L P G'nin e, filtre süresi dolmuş. E, onu sıfırladım, susturdum.
orada bir alarm.
E, ama aklım takıldı bu filtreye. Hemen bir filtre aldım. Filtreyi taktım arabaya, hemen değiştirdim. Biraz da boya falan yaptık, biraz uğraştık. Ee, şimdi aklıma hemen bir video çekmek geldi. Gerçekten bu filtrelerin bir ömrü var mı, doluyor mu, dolduğunda geçirmiyor mu? Ee, onu göreceğiz beraber. Atiker marka L P G sistemi, bu şekilde bir filtresi var. Buradan üflediğimizde arkadaşlar bu tarafa geçiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani gazı engelleme gibi sistemi yok. Biliyorsunuz bundan sonra da e, ne var ucunda? Hemen o parçayı da size çıkarayım. Bu enjektörler var arkadaşlar. Bunun ucunda. Yani şu şekilde takılıyor. Buradan gelen gaz burada filtreleniyor ve buraya geliyor. Ve bu enjektörlere geliyor.
Ee, bu enjektörler
Buradan gazı kesme açma yapıyor. Eğer biz buradaki filtreden pisliği kaçırırsak bu enjektörleri tıkayacaktır arkadaşlar. Hemen yapmak istediğim şey şu. Bakın şurası tertemiz. Yani bembeyaz tertemiz bir e, sayfa açtık hayatımıza. Hemen şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Özellikle bu şekilde de yapmadım. Bakın. Ne kadar çok. Bakın bu taraftan da çıktı. Bu taraftan da çıkıyor. Filtrenin belki içi dolup da gaz geçirmemezlik yapmıyordur ama filtrenin belli bir ömrü var. Anladığım kadarıyla böyle. Dolduktan sonra e, ya da içerisinde şimdi sökeceğiz bakacağız nasıl bir sistem varsa belli bir süre sonra filtre görevini bitiriyor. Gazın kuruluğundan diyeyim artık, işte kimyasallığından artık nasıl düşünürseniz bozuyor bunu. Bu defa filtrelemek yerine bu pislikler buradan devam edip bu enjektörleri tıkıyor. Sonra enjektör temizletmek ya da değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Hadi gelin bunun içini açalım. Ne var bir bakalım. Buradan bu şekilde açabilirim.
Evet. Şöyle yine temizleyelim bunu. Bakın. İçerisinde bir conta var. Başka bir şey yok. Gaz buradan giriyor. Burada işlem görüyor. Ve şu taraftan çıkıyor. Arkadaşlar evet. Şöyle bakın. Buradan şu uçtan zaten az çıkmıştı. Farkındaysanız buradan az çıkmıştı gaz ee, pisliği. Şu pislikler. Ama bu taraftan çok fazla çıkmıştı bakın. Hemen eğri oturup doğru konuşmak lazım. Niye? Bu taraf giriş kısmı, bu taraf çıkış kısmı. Çıkış kısmından gerçekten az çıktı bakın. Şurada görüyorsunuz. Bu çıkış kısmı. Şunlar çıktı şu tarz. İnce tozlar çıktı. Bakın. Bu tarz şeyler çıktı bu tarafından. Ama bu tarafından L P G'nin asıl girdiği yerden oraya bakalım. Bakın arkadaşlar. Filtre görevini yapmış. İçine bakın. Görüyorsunuz şöyle. Evet. İşte filtrenin görevi bu. Bunu filtreliyor. Ve buraya gitmesini engelliyor. Ben bu filtrenin tıkanacağını düşünmüyorum. Yani e, üflediğim zaman evet bu tarafa hemen hava geçiyordu. Çünkü e, kağıt filtre rahatça geçiyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama dediğim gibi dolu olursa ya da belli bir süre geçerse buradan mecbur bir şeyler geçip kaçıp ince de olsa burada birikebiliyor. Şu tarafta birikebiliyor. Buradan da e, enjektörlere gidebiliyor arkadaşlar. Mümkün olduğunca zamanı geldiğinde değiştirmek lazım. Evet, içerisinde kağıt filtre bu. Merak eden olduysa ben gibi. Bakın görevini yapmış. Gelen pisliği süzmüş. Zaten giriş yeri bu taraf. Çıkış yeri bu taraf. Bu tarafa çok fazla pislik kalmamış. Şu an içerisi zehir gibi L P G koktu. Evet, tekrar bakıyoruz. İçerisinde başka da hiçbir şey yok. Merak edenler için görevini yapan bir L P G filtresini söktük arkadaşlar. Ee, tekrar yeni videolarla sizlerin karşısında olacağım. Ee, merak ettiğiniz konular varsa fikirleşebiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Videoları izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.